Merhaba, ben veteriner hekim Tarkan Özvardar. Sizlere bu videoda kedileriniz ve köpeklerinizle yaşama ihtimaliniz olan davranış problemleri konusunda bilgi vermeye çalışacağım. Davranış problemleri evcil hayvanınızın çevreyle olan diyaloğu ve sizinle olan diyaloğunu olumsuz yönde etkileyerek ortaya çıkabilir. Aynı zamanda da fiziksel tepkilerle de karşılaşmak olasıdır. Kedi ve köpeklerde davranış problemlerinin nedenleri genetik kökenli olabildiği gibi çoğunlukla sahip manipülasyon hataları ve çevresel etkileşimlere bağlı olarak oluşabilir. İstatistiki rakamlara göre evcil kedilerin yüzde altmışında, köpeklerin ise yüzde seksenine yakınında davranış problemine rastlanmaktadır. Köpeklerde davranış problemi olarak çoğunlukla anksiyete ve stres bozukluklarına rastlarız. Bu davranış problemlerinin bulguları genellikle çekiniklik, huzursuzluk, aşırı havlama, uygunsuz yerlere tuvalet alışkanlığı geliştirme, agresyon ve saldırganlık olabilmektedir. Bu bulguları tespit edip anlayabilmeniz için en başta köpeğinizin doktoru siz olmalısınız. Yani onu iyi gözlemlemeniz gerekir. Özellikle sese karşı olan duyarlılıkta, ki buna havai fişek ya da gök gürültüsünü örnek olarak gösterebiliriz. Bu tip kurgularda sese karşı aşırı iritabilite, saklanma çabası, idrar kaçırma, titreme gibi bulgular yine karşımıza çıkmaktadır. Köpeğinizde göreceğiniz tüm bu davranış değişimlerini ya da olumsuz davranışları veteriner hekiminize çok iyi bir şekilde aktarmanız gerekmektedir. Kedilerde daha çok gördüğümüz davranış bozuklukları uygunsuz yerlere tuvalet yapma, saklanma, tırmalama veyahut da tıslama gibi agresif tavırlar olabilmektedir. Kediler ortam oryantasyonlu canlılardır. Dolayısıyla ortam değişiklikleri, ev değiştirme ya da eve yeni bir bireyin, tür dışı ya da türdeş bir bireyin gelmesi onları strese sokabilir. Kedinizin bu tip problemlerle başa çıkabilmesi için veteriner hekiminiz size yardımcı olacaktır. Veteriner hekiminiz davranış problemlerinin eliminasyonu konusunda beslenme temelli bir tedavi, bunun yanı sıra ilaç tedavisi, feromon kullanımı, davranış terapileri ve bir takım aromatikleri size önerebilir. Davranış problemlerinin eliminasyonu ve stresle mücadelede beslenme çok önemli rol oynamaktadır. Özellikle bir süt proteini olan alfa kazosepin ve aynı zamanda mutluluk hormonunun yapı taşı olan ve esansiyel bir amino asit olan L-triptofan, yani serotoninin yapı taşı, tıpkı insanda olduğu gibi kedi ve köpeklerde de duygu durumun düzenlenmesinde çok büyük rol oynar. Bu besin öğelerinin ilaçlar vasıtasıyla alınmasındansa besinlerle alınması çok daha doğru olacaktır ve yararlanımı, özellikle de biyo yararlanımı çok daha yüksek olacaktır.
Doğru beslenmenin yanı sıra davranışsal terapiler de davranış problemlerinin eliminasyonda olmazsa olmazdır ki bu konuda çalışmak için mutlaka uzman bir veteriner hekime danışmanız gerekmektedir. Eğer siz de evcil hayvanınızda normal olmayan davranışlar ya da davranış problemini işaret eden bir takım hareketler gözlemliyorsanız mutlaka veteriner hekiminize danışmayı ihmal etmeyiniz.